Bugün Akademi Derneği Başkan Yardımcısı olarak ben ve ülkemizin yetiştirdiği kıymetli hukukçulardan Avukat Mert Keleşoğlu ve birazdan da çok kısa süreliğine uzaktan bağlantı yoluyla bağlanacağımız Avukat Mustafa Kemal Çiçek bağlantımızda olacak. Öncelikle Akademi Derneği'nin misyonlarından birisi de üyelerin mesleki onurunu ve e, akademik etiği her alanda desteklemek ve mesleki onurunu korumak. Bugün bu sebeple aslında ben de karşınızdayım. E, avukatımızla beraber. Biz de üyemizin yaşamış olduğu bu talihsiz süreçte onun mesleki onurunu korumak ve akademik ahlakı tekrardan yeşertebilmek adına karşınızdayız. Zamanınızın çok kız, kısıtlı ve kıymetli olduğunu biliyorum. Bu nedenle çok da vaktinizi almadan aslında konuya girmek isterim. Bildiğiniz üzere Tarsus Üniversitesi kurulduğundan beri hep bu eş, dost, karı koca ve akraba ilişkileriyle gündemde olan bir üniversitedeydi. Yani hem ulusal basında hem de yerel basında böyle bir yapılanmanın nasıl olduğuna ilişkin hep bir merak söz konusuydu. Aslında birazdan size kanıtlı ve belgeli göstereceğim her husus da bir nebze de olsa bu yapılanmanın nasıl oluştuğuna dair sizlere bir fikir oluşturacaktır. Tarsus Üniversitesi geçtiğimiz sene, şöyle değiştireyim. Genel seçimlerden iki gün önce bir ilana çıktı. Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesine, Havacılık Yönetimi bölümüne bir doçent alımına çıktı. on iki Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde, genel seçimlerden iki gün önce son mesai saatinde. Bu kadroya iki aday başvurdu. Birisi bizim üyemizdi. Ee, üye, iki aday başvurdu ve ilk adayın açık öğretim mezunu, yabancı dil puanı daha az, e, hiç kitabı yok ve belirli olarak e, akademik faaliyetlerinin bizim üyemizden daha düşük olduğu ve aralarında üç yüz elli yedi nokta doksan beş puan gibi bir fark olduğunu e, gördük. E, yine de bu düşük puanlı olan diğer e, adayımız atandı. Biz de bunun akabinde Tarsus Üniversitesi'ne bir dava açtık ve davada zaten e, gerekli süreci sizlere aktarmak isterim. Bu aday tabii ki rektörlükle yakın ilişkisi içerisinde olan birisi. Kendisine üniversiteye girdiği iki bin on dokuz yılından itibaren dört bölüm başkanlığı verilmiş. Kariyer ve mezun ofisi müdürlüğü gibi belirli önemli idari görevler verilmiş. Yani belirli bir şekilde kendisi el üstünde tutulan birisiydi. Ve yine dava sürecinde gördük ki bu kişi aslında havacılık yönetimiyle ilgili hiçbir çalışması olmayan, bu alana dair çalışması, ger- çalışma gerçekleştirmeyen, dar zamanda ilanın açılma sürecinde bir kitap bölümü ve yalnızca iki yüz elli kelimelik bir paragrafla bu kadroya başvurduğunu gördük ki havacılık bu ülkenin göz bebeği. Burada Teknofest'te Sayın Selçuk Bayraktar'ı ağırlıyoruz ama havacılığa hiç havacılık çalışmamış birisinin zaten gelmesini kabul etmiyoruz. Her bir kadroya atanma belirli süreçler var sayın değerli basın mensupları. Bunlardan da doçent kadrosunda özellikle bir doçent kadroya başvurduktan sonra rektör üç jüri üyesi tespit eder. Bunların birbirinden bağımsız olması gerekir. Bunların birbirini tanımaması gerekir. Ne adayı ne de kendi içerisinde bir tanışıklığı olmaması gerekir. Böyle bir oluşumla bu üç jüri aday veya adaylar hakkında çalışmalarını incelediği bir rapor hazırlar ve bu kadroya kimin daha uygun olacağı noktasında fikrini beyan edip üniversiteye gönderir.
Biz diğer aday ada atandıktan sonra tabii ki puan farkını da biliyoruz. Çalışmalarımızın üstünlüğünü de biliyoruz. Üniversiteye bilgi edinme hakkı kanunu kapsamında bu üç jüri üyesinin, yani bu hak yiyenler kimler maksadıyla bu üç jüri üyesinin raporlarını talep ettik. Bugün bir öğrenci bile sınav kağıdını görmek istediğinde tabii ki öğretim üyesi veya öğretmeni o kağıdı vermek durumundadır ki öğrenci yanlışı nerede yaptığını görür. Ama biz belgelerimizi alamadık. Yetinmedik, Bilgi Edinme Değerlendirme Kurulu'na, Adalet Bakanlığı'na başvurduk. Oradan da alamadık raporlarımızı ve bu bizi daha da şüphelendirdi. Çünkü neden jüri üyelerinin bu jüri raporları saklanıyor gerçekten merak ettik. Ancak bunu görebilmemizin tek yolu artık dava açmaktı. Biz bölgemizin, burada olan bir üniversitenin ve bölgemizin kötü anılmaması adına elimizden gelen her türlü e, masumiyeti ararken maalesef kendi olduğumuz bölgedeki bir kuruma dava açmak zorunda kaldık. Ve jüri raporlarını öyle gördük. Dava açmadan önce, jüri raporlarını görmeden önce biz tabii ki bu yapılanmayı da biraz araştırdık ve hani evlatlarımız üniversitelere giremiyor ya bu aşamada, herkes başvuruyor ama bir şekilde gönderiliyor. Öyle bir yapılanma gördük ki sadece birbirini tanıyan eş dost bir yapılanması olduğunu, olan kadrolara sadece kendi çevresinden kişilerin getirildiği, hatta olmayan kadroya bile ilana çıkıldığını gördük. Ekranda da göreceksiniz, yirmi beş Haziran iki bin on dokuz tarihinde Sayın Cumhurbaşkanımız resmi gazetede bir bölümü kapatıyor Tarsus Üniversitesi'nde, bir yüksekokulu. Bu yüksekokulun adı Uygulamalı Teknoloji ve İşletmecilik Yüksekokulu. Yine aynı kararnamede bir fakülte açıyor, Uygulamalı Bilimler Fakültesi. Normalde resmi gazetelerde üç tür ilan var. Yani kapatılan, açılan ve ismi değiştirilen. Bakın burada ismi değiştirilme gibi bir husus söz konusu değil. Bir birim kapatılmış Sayın Cumhurbaşkanımızın kararıyla ve yeni bir birim açılmış. Peki Tarsus Üniversitesi ne yapmış? bir Temmuz iki bin on dokuz, yani bir hafta sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın kararını hiçe sayarak kapattığı birime öğretim elemanı almış, KTÜ'den getirdiği karı kocaya getirmiş buraya. Dolayısıyla biz Sayın Cumhurbaşkanımızın kararını hiçe sayanları biz de hiçbir şekilde affının olmadığını düşünüyoruz. Diğer aday nasıl atanmış diye inceledik. Gerçeğe aykırı beyanlarla atanmış. Kendi çalışmalarını olduğundan daha farklı göstererek puanını ekstra yüksek göstermiş. Buna rağmen yine bizim üyemizin puanını geçememiş. Biz bunları da mahkemeye verdik. Bakın burada yanlış beyan var, gerçeğe aykırı beyan var. Ki üniversitenin resmi ilanında gerçeğe aykırı beyanların tespit edilmesi durumunda atanan kişinin e, işleminin iptal edileceğine yönelik bir yazı da mevcut. Bu da resmi gazetede yayınlanıyor. Fakat hiçbir şekilde gerçeğe aykırı beyanları görmelerine rağmen bu işlemden geri dönmediler. Jüri üyelerine baktık. Ahbap çavuş ilişkisine göre oluşturulmuş. Rektör kendi istediği kişiyi atayabilsin diye Kendi arkadaşlarından bir jüri heyeti oluşturmuş ki bizim üyemizin hakkını, o aradaki üç yüz elli yedi puanlık farkı kolayca karalayabilsin diye. Çünkü herkes bu işin altına girmez, herkes bir insanı kolayca karalayamaz. O da kendi arkadaş çevresinden Süleyman Demirel Üniversitesi'nde işletme bölümünden İlker Hüseyin Çarıkçı. Onun yirmi üç yıllık arkadaşı, bakın bir eş bile belki bir evlilik bile yirmi üç sene değil, bizim tespit ettiğimiz yirmi üç sene. Onun kendi öğrenciliğinden beri yetiştirdiği Profesör Doktor Aygen Oksay, o da Süleyman Demirel Üniversitesi'nde ve işletme bölümünde. Ve eski rektörümüzün kadrosunun bulunduğu KATÜ Trabzon'dan Taner Acuner'i jüri üyesi olarak yazmış. Bu jüri üyelerinin de hayatları boyunca hiçbir şekilde havacılık yönetime dair bir çalışması bile yok ki havacılık kadrosuna dair adayları değerlendirecekler. Tabii ülkemizde iki yüz sekiz üniversite var o dönemde ve otuz dört bin profesör varken jüri oluşumunun bu şekilde oluşması da bizi gerçekten şaşırttı. Ama biz evrakları daha da net inceledik ve bir akademik kumpasın olduğunu artık kendi gözlerimizle şahit olduk. Burada bahsetmiş olduğum her husus aslında belgeli. Yani çok da vaktinizi almak istemiyorum ama jüri raporlarını incelediğimizde üyemize birçok iftiranın gerçeğe aykırı beyanın atıldığını gördük. Mesela üyemiz üç ödülü olduğunu beyan etmiş belgeleriyle. Jüri üyeleri demiş ki hayır ödülü yoktur. Ya da diğer adayın bir ödülü var, onun bir ödülü olduğu için o daha başarılıdır gibi e, manipüle edici e, cümlelerle raporu yönlendirmişlerdir. Bunun gibi birçok gerçeğe aykırı beyanlar. E, üyemiz yurt dışında İngilizcesi ana dil düzeyinde olduğu için kongrelerde güzel ülkemizi, Tarsus'umuzu tanıtırken jüri üyeleri rapora neden bu kişi çok fazla yurt dışında kongreye gitmiş şüphelidir gibi trajikomik cümlelerle üyemizi karalamaya çalışmışlardır. Tabii ki burada biz e, incelediğimizde rektör normalde e, yönetmeliğe göre bu raporların ayrı ayrı gelmesi ve birbirinden bağımsız olması gerekirken bu ahbap çavuş ilişkisine göre oluşturulan jüri üyeleri de yine Danıştay'ın emsal kararlarına ters ki birazdan hukukçularımız da bir nebze ondan bahsedecektir. Raporları daha detaylı incelediğimizde rektörün görevlendirme yazılarına baktık. Ben sizlere zaten bunun daha da yakınlaştırılmış versiyonu göndermek isterim. Rektör bu jüri üyelerine otuz Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde görevlendirme yazısı yazıyor. Adayların değerlendirilmesi ve kıyaslanması için. Yönetmeliğe göre bir ay içerisinde bu raporların üniversiteye ulaştırılmış olması lazım. Hatta görevlendirme yazısında rektör de aynı şekilde en geç bir ay içerisinde e, tarafıma bu raporları ulaştırmanızı rica ederim diye bir not düşmüş. Fakat jüri üyeleri gönderdiği tarih, özellikle bu Süleyman Demirel Üniversitesi'ndeki yirmi üç yıllık arkadaşlar beş Temmuz iki bin yirmi üçte, yani bir ayı aşmış sürede e, bu raporları göndermişler. Olabilir, süreyi aşmış olabilirler ama burada rektörün şöyle bir önemli yetkisi var. Bir ay içerisinde gelmeyen raporları yönetmeliğe göre rektör yeni jüri üyelerini atamak zorunda bu dosyaları. Fakat rektör bunu yapmamış, eski raporlarla işleme almış çünkü herkes dediğim gibi bu işe girmez.
Biz daha da inceledik ama daha vahim hususları gördük. Elektronik belge yönetim sistemi var sayın değerli basın mensupları. Burada her bir sayı numara, yani her bir evrakın kendine özgü bir sayı numarası oluşturulur sistemde. Bu yirmi iki hanedir. Nokta, tire, karışık rakamlardan oluşturur ve bunu sistem hazırlar. Üniversite yani rektör görevlendirme yazısı yazdığında İlker Hüseyin Çarıkçı'ya göndermiş olduğu yirmi iki haneli görevlendirme yazısının sonu otuz bir ile bitiyor. Aygen Oksay ile göndermiş olduğu görevlendirme yazısının sonu ise yirmi dokuz ile bitiyor. Nitekim Aygen Oksay üniversiteye bir ayı geçtikten sonra raporlarını gönderiyor. Hiçbir şekilde geçerliliği olmayan o raporları. İlgi kısmında kendisine gelen sayı numarasının evet yirmi dokuz olduğu var. Fakat İlker Hüseyin Çarıkçı'nın da göndermiş olduğu raporda Aygen Oksay'ın sayı numarası çıktığını gördük. Yani bu rapor tek elden hazırlanmış. Bu raporun kimin nerede hazırladığı belli değil. Ee, ve bu raporlarla işleme alınıp bir atama kararı gerçekleştirilmiş. Tabii ki biz daha da şüphelendik. Yani bu e, acaba imzalar da mı sahte? Çünkü sayı numarası aynı, raporun içeriği aynı, iftiralar aynı, gönderilen tarih aynı. Gerçekten şüphelendik. Bizden de uzun süre bu saklanan raporlardaki imzaları incelemeye karar verdik. Ve özellikle Aygen Oksay'ın sayı numarasının İlker Hüseyin Çarıkçı'da çıkması sebebiyle İlker Hüseyin Çarıkçı'nın imzaları da sahte olabilir mi düşüncesiyle sahtecilik ve grafoloji uzmanında geçmişte emniyette görev yapmış e, emekli bir emniyet personeline e, uzman mütalaa raporu alma noktasında başvurduk. İlker Hüseyin Çarıkçı'nın dört adet imzası var raporlarda. İkisi bizim üyemiz için, iki rapor bizim üyemiz için, iki rapor da karşı atanan aday için. Dört imzası var. Dört imzayı e, grafolojik yöntemlerle, çok üst düzey cihazlarla incelendiğinde gördük ki aslında montaj ve benzeri sahtecilik yöntemiyle oluşturulmuş. Gördüğünüz üzere dört imzanın altı olasılığında dördü de üst üste geldiğinde her biri noktasına, dikey çizgisine kadar çakışıyor. Yani bu dijital ortamda ya da bilmediğimiz bir usulde kopyala yapıştır şeklinde belgeye entegre edilmiş. Yönetmeliğe göre hiçbir şekilde bir imzanın sorumluluğu ya elektronik belge yönetim sistemi üzerinden e-imzalı olmak zorundadır ya da mavi mürekkepli ıslak kalemle yapılmak zorundadır. Ancak burada ıslak kalem ıslak bir şekilde imzalanmamış bu raporların üzerine bir de aslı gibidir basılıp mahkemeye sunulmuş. Dört imzada üst üste aynı. Hiçbir şekilde hiçbir insan ne kendi imzasını aynı atabilir ne de bir başkası bir başkasının imzasını aynı olacak şekilde atabilir. Dolayısıyla montaj ve benzeri sahtecilik yöntemlerle oluşturulan bu raporları da mahkemeye, uzman mütalaa raporunu mahkemeye sunduk. Ama mahkeme sessiz kaldı. Üniversite tabii ki bir açıklama yapamadı.
Dediğim gibi yönetmeliğe de aykırı olan bu hususları yine mahkemede ifade ettik. Bunun üzerine tabii ki mahkeme sanki hiç bunlar yokmuş gibi, idari işlem gayet sorunsuz işlemiş gibi bilirkişilere bizim dosyamızı atadı. Sanki iki adayın kıyaslanması gerekiyormuş gibi, ki onda da puan farkımız ve bütün e, akademik aşamalarda önde olmamıza rağmen. Ama takdir edersiniz ki işte bazı kişiler artık gölge eller neticesinde bilirkişiler de aynı jüri üyeleri gibi gerçeğe aykırı beyanlarda bulunup e, bir rapor sundular önümüze. on beş sayfalık bir rapor. Hiçbir şekilde bu sayı numaraları, geç gönderme ve bütün iddialarımızı dikkate alıp bir rapor hazırlamaları gerekirken hiçbirini kayda geçirmeyip raporu manipüle etmişler. Ve özellikle yine havacılık yönetimi kadrosu için demişler ki hayır, biz havacılığa göre incelemiyoruz. Çünkü biz başka alana göre inceleyeceğiz bu raporu. Neye göre, kime göre, mahkemenin verdiği yetkiyi de aşarak. Biz tabii ki on beş sayfalık bilirkişi raporuna kırk altı sayfa itiraz etmek durumunda kaldık. Hatta yine size bir dilekçemizden bir görsel de ekledim oraya. Bunun suç olduğunu bilirkişilere hatırlatarak ek rapor talebinde bulunduk ama tabii ki mahkeme bunu da yerine getirmedi. Öyle bir bilirkişi, sözde bilirkişi raporu düşünün ki üyemizin yirmi bir alanda yirmi adet bilimsel çalışması var. Karşı tarafın on bir. Raporda cümle şu: diğer adayın daha fazladır. Yani on bir yirmiden büyüktür şeklinde bile biz bir talihsiz beyana şahit olduk. Dolayısıyla biz de buna yine itirazımızı gerçekleştirdik. Ama durmadık. Biz burada bir sıkıntı olduğunu biliyorduk. Dedik ki size bu sahte imzalar nereden geldi? Bu raporlar nereden geldi? Çünkü ıslak imzalı raporların üniversitede olması lazım. Senin mahkemeye sunduğun evraklar ıslak imzalı değil. Hangi kargoyla, postayla bu evraklar sana nereden ulaştırıldı? Bir kere zaten bunun başta mahkemenin ve üniversitenin araştırması lazım. Çünkü zaten rektör kendi arkadaşlarından oluşturduğu, sahtecilik düzeniyle oluşturulmuş bir sistem var. Başta mahkeme ve üniversitenin bunu araştırması lazım. Bu evrakları kim onun adına ne cüretle hazırlamış diye, ama tabii ki biz bu talebimize de, bu raporların üniversiteye nasıl geldiğine yönelik dilekçemize de yine mahkeme nezdinde yanıt alamadık. Durmadık. Dedik ki tamam, sen araştırmıyorsun. İdare mahkemesinde İ U K elli sekiz kapsamında resen araştırma yetkin varken biz elli sekizinci madde kapsamında biz talep ediyoruz. Bakın bu imzaların sahte olduğuna dair büyük bir kanıt koyduk. Sen de adli tıp incelemesini yaptır ve bu imzaların sahte olduğunu devlet nezdinde belgele. Ayrıca bize üniversitenin sunmak zorunda olduğu kargo bilgilerini daha en başında, daha biz talep etmeden yüklemek zorunda olduğu bu kargo bilgilerini talep et. Çünkü bunları yok edebilir, yerine yenisini yapabilir. Hiç beklemediğimiz bir kapalı kapılar ardında bunları revize edebilir. Asılları üzerinden bir inceleme yaptır dedik. Ve şöyle bir talihsiz yanıt aldık ki delil tespit isteminde reddim, e, talebimiz red oldu, kamu yararı olmadığı gerekçesiyle.
Yani nasıl, hani nasıl bir kamu zararı varmış gerçekten merak ettik. Biz de delil tespit istemine bu red kararına itiraz ettik avukatlarımızla ve e, ikinci bir mütalaa raporu daha aldık. Tekrardan bu İlker Hüseyin Çarıkçı denen kişiye ait, jüriye ait imzaların yine montaj usulüyle oluşturulduğuna dair genel şekilleri raporda yazılan, yazıldığı şekilde okumak isterim sizlere. Çarıkçı adına atılı olan imzaların genel şekilleri ve tersim tarzları, başlama, başlama ve bitiş yerleri, İmza altlarını oluşturan çizgilerin yapıları, dik ve kavis dönüşler, eğimleri, meyil ve istikametleri, konum ve ebatları yönünden aralarından tetabuk yani tam uygunluk olduğu, iz düşümlerinin aynı olduğu yani üst üste çakıştıkları tekrardan kanıtlanmıştır. Tabii ki biz yine itirazımıza da bir yanıt alamadık. Şimdi ben herkese sizin nezdinizde soruyorum burada, hem mahkemeye hem üniversiteye hem de bütün halkımıza. Sahte olarak ben sizin bir yerde bir imzanızı bulsam, bununla banka işlemi yapıp adınıza kredi çeksem, herhangi bir sizin olmadığınız ortamda kopyalı yapıştır usulüyle sizin imzanızı her yerde kullanarak bir işlem yapsam, o zaman Türkiye Cumhuriyeti'nde biz herkes herkesin hakkında işlem yapmış olabilir. Bu meşru mudur? Bunu sormak isterim. İki, burada bu akademik kumpas organizasyonuna dahil olma şüphesi uyandıran herkes, başta eski rektör Orhan Aydın olmak üzere, yönetim kurulu üyeleri, Profesör Doktor Ali Deran, Profesör Doktor Mehmet İnce, Havacılık ve Uzay Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Kasım Ocakoğlu, Profesör Doktor Bülent Şen, Profesör Doktor Osman Murat Özkendir, kendisini bana da zamanında lisansüstü eğitim enstitüsü müdürüyken düzenlemiş olduğu sahte evrak var. Onu da tekrardan sizlerin nezdine sunmak isterim. Altına hayat boyunca peşinizden gelecek bir dosyanın altına imza attınız. O yüzden biz buradayız. Bunu da peşini bırakmayacağız. Tarsus Üniversitesi bir devlet kurumu sayın basın mensupları. Devleti böyle kirli usulsüzlükleri lekelemelerine biz izin vermeyeceğiz ve bu sürecin takipçisi olacağız. Ve başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Adalet Bakanımızın ve İçişleri Bakanımızın da bu sürecin takipçisi olması noktasında kendilerinden talebimiz, isteğimiz, ricamız ve inancımız sonsuzdur. Dolayısıyla sizlere son olarak vaktinizi aldım, şunu demek isterim ki bir tek kişiye yapılan haksızlık aslında bütün topluluğa yönelmiş bir tehdittir. Bugün bizim yaşadığımız bu üniversiteye girilem, giremediğimiz bu olay aslında yarın sizin çocuklarınızla üniversiteye başvurduğunda yaşayacağınız bir olay olma neticesindedir. Bu nedenle artık affınıza sığınarak sözü avukatımız Mert Keleşoğlu'na bırakmak isterim.
Teşekkür ederim. Aslında hani kötü avukat adam avukat yaparmış. Fatma Hocam sağ olsun bütün ayrıntıları <laughs> anlattı.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ben bu davanın sadece bir yurttaşın haksızlığa uğramış bir yurttaşın idare mahkemesinde açtığı alelade bir dava olarak görmedim başından itibaren. Kamuoyuna mal olmasını, kamuoyu ilgilendiren bir dava olduğunu düşündüm. İki nedeni var. Bunun birincisini anlatmak için çok doğru yerdeyiz. Çünkü birinci neden şu.
Tarsus Üniversitesi'nin kurulması için Tarsuslar çok fedakarlık yaptı. Çok çaba sarf etti. Yıllara sari çok büyük beklentiler oldu. Ee, si- siyasi mülazalardan öte tüm siyasi görüşlerden, farklı farklı hükümetlerden taleplerde bulunuldu, bağışlar yapıldı, farklı kurumlar çaba sarf etti. İnsanlar bir araya geldi, kenetlendi. Nihayetinde Türkiye'de yanılmıyorsam iki ilçe üniversitesinden biri. Biz varız, bir de Bandırma var yanılmıyorsam.
Bir de İskenderun var.
Düzelt. Bir de İskenderun Teknik Üniversitesi var ama var mı yok mu belli değil. Bizimki var mı yok mu? Biraz da bunun üzerinde düşünmek lazım. Tarsus Üniversitesi kuruldu. Ee, biz Tarsus'ta yaşıyoruz. Tarsus'ta vakit geçiriyoruz. Tarsus Üniversitesi'ni şehrin içinde gören varsa söylesin. Tarsus Üniversitesi şehrin içine giremedi. Şehri, yani biz Tarsus Üniversitesi'ni eğer sadece işte dışarıdan öğrenci gelsin, yurtta kalsın, kafede iki çay içsin, ekonomiye bir canlılık gelsin diye istiyor idiysek yanlış yoldaymışız. Ee, zira bir üniversitenin şehriyle bütünleşmesi, onu ileriye taşıması, geliştirmesi gerekir. Şey, o üniversitenin hocalarının, öğretim görevlilerinin, öğrencilerinin şehrin içine girmesi, vakit geçirmesi, söyleşmesi, anlatabiliyor muyum? Ee, kurslar düzenlemesi gerekir. Şehrin, üniversitenin hiçbir yöneticisi, hemen hemen hiçbir yöneticisi şehirde hiç kimseyle muhatap değil. Muhatap ise söyleyin, muhatap değil. Bir sen yanılıyorsun değil. Bir meselenin bu yön, yönü var. Ee, şey geçiyorum, hani öğretim üyesi, asistan o şehirden alınmış, o bölgeden alınmış, bu bölge kayırılmış, bu bölge kayırılmamışı geçiyorum. O benim meselem değil. Yani bir hukukçu olarak bugünün konusu da değil. Ama e, bunu sizin dikkatinize sunuyorum, değerlendirmenize sunuyorum. Eğer rektör X ilinden atanacak ve o kadrolar o X ilinden doldurulacaksa orada da yanlış giden bir şeyler vardır. Birinci kamuyu ilgilendiren kısmı bu. İkincisi de şu. Artık sadece çok dikkat çeken olaylarda gazetelere yansıyan, yani artık vakayı adi olan bir akademi dünyasında liyakatsizlik söz konusu. Yani kişiye özel kadro açılması, kişiye özel kadroların doldurulması söz konusu. Bu da tipik örneklerinden biri. Şimdi davaya gelelim. Ee, aslında atama görevi bir idari işlem. İdarenin her türlü işlemin hukuki dayanağı olması gerekir. Açıklamak zorunda değil idare hukuki dayanağını. Bununla birlikte olması gerekir. Mahkeme isterse de onu açıklaması gerekir. İdari işlemin beş tane unsuru vardır. Biz o unsurlardan hangisinin hukuka aykırı olduğunu açıklarız. Şekil, yetki, sebep, konu, maksattan hangisi ise söyleriz. Belki de hepsi, bir veya birkaçı. Sizi temin ederim. Fatma Hocam güzel ayrıntılı özetledi. Sizi temin ederim.
Bu klasörde birkaç klasör halinde dosya hem Mustafa Kemal Üstad hem ben takip ediyorum. Bu unsurların tamamı gerçekleşmiş. Bunu bir kenara bırakıyorum sizi yormamak için. Ama sadece şekil unsuru açısından bile çok dikkat çekici bir şey. Şimdi az önce konuşulurken belki dikkatten kaçmış olabilir. Bir kadronun, akademik kadronun atanmasına jüri olması gerekiyor. Üniversiteye mahsus bir şey ve bunların e, bu atanan jüri üyelerinin birbirinden tamamen bağımsız olması lazım. Ayrı olması lazım. Bir arada değerlendirme yapmaması lazım. E, bu hem bir akademik teamül hem de aynı zamanda Danıştay'ın yerleşmiş kararlar. Ya bize garip geliyor olabilir. Ya ne olacak işte Ali abi, Ayşe abla bir arada şey. Hayır. Danıştay çok net söylüyor. Aynı jüride iki eş karı koca olamaz diyor. Aynı jüride diyor şey işte tez danışmanı olamaz diyor. Çok net kararlar var. Şimdi şey üniversite bu somut olayda üniversite yazı göndermiş jüri üyelerine. Eskiden biliyorsunuz anam babam usulü kara kütükte defterden numara verilirdi. Bir nolu belge, iki nolu belge diye artık otomatik üretiliyor. Tüm jüri üyelerine otomatik numara üretmiş sistem. Biricik, yegane. Cevap verirken de aynı numarayı bildirecek ya, ilgi tutulur. Falanca sayı yazıya istinaden. Cevap gelmiş, ilgideki numara aynı. Yani normalde birbirlerinden haberdar olmaması gereken iki idari yani jüri üyesi aynı şeyi göndermiş.
İçerik aynı, iftira aynı, tarih aynı.
Aynı iç, içerik aynı, evet, tarih aynı. Salt bu fütursuzluk, bu rahatlık, e, bu keyfi işlem bile bu somut olayda nasıl bir e, idari işlem yapıldığını çok net ortaya koyuyor. Türkiye'nin bu meseleyi halletmesi lazım. Yani Türkiye ileri gitmek istiyor ise akademi, diğer konuları bir kenara giriyor, bırakıyorum, o siyasete girer. Ama akademi dünyasında layıkıyla atama yapılması, liyakatla atama yapılması Türkiye için hayati öneme sahip. Yoksa bu kadar üniversite kurmanın, bu kadar kamu kaynağını harcamanın gereği yok. Kurmasak daha iyi. Kadroları dolduruyoruz boş boş demektir. Şimdi bunları dikkatinize sunduk. Ee,
Ben birkaç küçük husustan daha bahsetmek isterim. E, bu süreçte tabii bize de çok fazla, e, yani ilk başta bu da, davayı açmadan önce hem benim olduğum ortamda hem de benim olmadığım ortamda jüri bizim kendi üyemize e, bazı tekliflerde de bulunuldu. İşte aman dava açma bak, söz sana şunu yapalım, söz seni hemen iki bin yirmi dörtte şu kadroya atayalım gibi. Biz hepsini reddettik. Dedik ki hakkımız neyse bize onu verin. Kadro rüşvetlerinde de bulunuldu. Onları bir kenara bırakıyorum. Bu süreçte özellikle son bir aydır iletişim numaralarıma kadar bir takım dijital saldırılara maruz kaldım. Bunun da yine arkasında olacak kişilerin kim olduğu tespiti noktasında savcılığa suç duyurumuzda bulunduk. Kim olacağı arkasında, arkasında kim olacağı noktasında araştırmalara devam ediyoruz. Yaklaşık iki üç ay öncesine kadar Rektörlükten birisi birini gönderiyor. E zaten davayı kaybetmişsiniz, niye uğraşıyorsunuz gibi. E demek ki bu bizim aklımıza şöyle bir soru işareti doğurdu. Siz bizim olmadığımız ortamlarda, kapalı kapılar arkasında planlayıp davayı mı kapattınız? Yani biz ne yapılmaya çalışıldığının farkındayız. Yarın öbür gün diyecekler ki bakın bilirkişi diğer adayı seçti, o yüzden biz bu adayı atamak zorundayız. Siz bu sahte imzaların bu atama işlemi özelinde, dayanak özelinde gerçekleştirilmesine hiçbir şekilde cevap veremediğiniz bu hususları maalesef biz peşine gideceğiz ve sizler bu hususların hepsinin cevabını vereceksiniz.